Koyun gübresini bahçeye atıyoruz. Bunu bahçeye atıp bu şekilde yaydıracağız. Belleme yapacağız. Üstüne de ekim yaptığımız zaman yüksek verim elde edeceğiz.
Nisan'a kadar bekleyecek. Nisan ayına kadar. 2026 Nisan ayına kadar bekleyecek.
Bunu bu yüzeye
Yağmur, kar yediği zaman toprak
yaydıracaksın sen bunu.
yüzeye yaydırıp belleyeceğim.
Belleme işlemi yaptıktan sonra
Bu şekilde toprağa karışacak bu. Nisan ayına kadar bekleyecek. Yağmur, su, kar suyuna demlenecek bu.
evet.
Toprağa iyice karışacak.
Evet. Yüksek verim elde edeceksin.
Evet, koyun fışkısı şerbeti toprağa iyice karışacak.
Evet.
Yüksek verim için bu şekilde yapabilirsiniz. Siz de domates, biber, patlıcan, pırasa, her türlü şey yetişir.
Domates, biber, patlıcan dikebilirsiniz. Fasulye,
Ne ekerseniz yetişir.
ıspanak.
Ama mutlaka bu fışkıyı atmalısınız.
Evet.
Bu fışkıyı atmazsanız istediğiniz verim alamazsınız.
Evet.